P U B G Mobile dört nokta bir sürüm güncellemesi için geliştiricilerden gelen bu görsel bizlere artık çok şeyi söylüyor. Görünüşe göre Erangel artık tamamen penguenlerin kontrolünde. Hadi gelin bu görseli birlikte adım adım inceleyelim. Versiyon dört nokta bir deck yazısının hemen altında karla kaplı bir zemin görüyoruz. Burada bir oyuncu kılıç gibi duran garip bir balık taşıyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu bir kılıç balığı. Belki de artık loot sandıkları sırtımıza taşıyacağız. Sonraki çizimde bir oyuncu bir şeyler satın alıyor gibi görünüyor. Ellerinde içecek mi var yoksa enerji dolu penguen karışımı mı? Tabelalara göre küçük bir kasaba kurulmuş ve penguenler kendi dükkanlarını işletiyor. Acaba orada ne satıyorlar? Yeni donanımlar mı? Özel kış kıyafetleri mi? Yoksa gizemli etkinlik bileti mi? Alt tarafta büyük bir yazı göze çarpıyor. Çizimdeki şekillerden biri büyük ihtimalle o garip silah, tuzlu balık roketatar silahı geliyor. Ateşlendiğinde zemini kayganlaştıran o ilginç füzeden bahsediyoruz. Sadece patlama değil, buz üstünde dans da var. Ve şu çizime dikkat. Bir oyuncu alevlerle ileriye doğru fırlıyor. Bu mekanik bir silah mı, araç mı, yoksa paten efekti mi? Kim bilir? Belki de yepyeni bir hızlı kaçış özelliği de geliyor. Sağ üstteki çizimde ise yepyeni bir temalı şehir var. Kuleler, karla kaplı yollar ve manevi ışıklar dolu bir kasaba. Burası muhtemelen yeni bir temalı oyun modu olacak. Belki de burada penguenlerin dostu olacağız, bilemiyoruz. Ya da onlara karşı savaşacağız. Görselin sonunda küçük bir not var. Daha fazla bilgi mi istiyorsun? Oyun içi etkinliğe göz at. Yani daha fazla ipucu ve detay oyun içindeki etkinliklerde gizli. Kısacası dört nokta bir sürüm kar, buz, penguenler ve çılgın silahlarla dolu bir yepyeni bir maceraya gidiyoruz. Erangel hiç bu kadar eğlenceli ve tuhaf olmamıştı. Peki ya sen ne düşünüyorsun? Bu kışın sırrını çözmeye hazır mısın? Videonun altındaki linkte P U B G Mobile'i indir, etkinliklere gir, dört nokta bir güncellemesini indirerek sen de P U B G Mobile'in içerisindeki bu gizemli sırlarını çözmeye başla.